Ya ashab-ı kiram böyle bir şey görmediler ki kardeşim. 15 yaşında çocuğu Efendimizin arkasına koydular. Çıktı yola. 70 yaşında adamların önünde 3 kiloluk kılıç kaldırmış çocuklar. Arkadaşlar ya bir kılıç 3 kilo geliyor ortalama. 3 kiloluk kılıcı 4 defa oynarken kaldırsın şu 20 yaşında delikanlılar da göreyim ya. Şöyle bir yay gibi 3 defa bir ger bakayım yiğitliğini senin. Üstelik de senin yediğin çikolata küçük bir el arabasını doldurur bir senede yediğin çikolata. O zavallı 2 tane hurma yemiş, su içmiş, arpa ekmeği. Çok zenginse arpa ekmeği yemişler ama zengin sülalelerde arpa ekmeği bulunuyormuş. Bir de ashab-ı kiram nankörlük etmeyelim, et düşkünüler. İşte senede bir et kesiyorlar, onu güneşte kurutuyorlar. Yemek yapacakları zaman ondan kibrit kadar bir şey kesip suyuna bandırıyorlar. Et yemeği oluyor. Ona düşkün ashab-ı kiram çok. Çok meşhur bir yemek çeşidi o. Çocuklarımızın yaşadığı gıda krizi arkadaşlar, fakirliği aratmayacak kadar riskli bir krizdir. Çünkü bu gıda bolluğunda, bu gıda azmanlığındaki hastalıklar, mısır ekmeğini bile bulup yiyemeyen 100 sene önceki ihtiyarların görmediği hastalıklardır. Fakirlikten hastalık üremedi. Bir köyde değil, ilçelerde bile tek iğne vuracak insanın bulunmadığı zamanlarda insanlar sağlıklı yaşadılar, traktör gibi çalıştılar tarlalarda. Şimdi köylerde hastaneler kuruldu neredeyse. İnsanlar tarlaya gitmeye bile cesaretleri yok. Bırak çalışmayı. Sorun başka bir sorun demek ki. Ve dördüncü sorun olarak ayrımcılık bilmedi ashab-ı kiramın çocukları. Siyah, beyaz, zengin, fakir, öyle bir şey taktıkları yok. Hatta ve hatta arkadaşlar, hangi çocuk ensarın çocuğu, hangi çocuk muhacirin çocuğu, bunu bile bilmediler ya. Ensar 400 sene önce Medine'ye yerleşti. Oraya gelenler, çocuklarıyla gelenler de 4 günde oralı oldular. Hiçbir çocuk öbür çocuğa, hadi be siz bizim bahçemize yeni geldiniz, bizim oyunlarımızı oynamayın demedi. Babalarında böyle bir şey görmediler ki. Kazara münafıkların başı kalktı. Bu Medine'ye dışarıdan gelenleri süreceğiz buradan dedi. Oğlu sürdü adamı Medine'den. Resulullah'a böyle nasıl dersin sen dedi. Bırak ya Resulallah bu adamı öldüreyim dedi babası için. Nasıl ensardan biri olması gerekirken muhacirleri atacağız Medine'den der. Le yuhricennel a'azzu minel ezel. Buralılar buralı olmayanları çıkaracak buradan. Medine'de görüşeceğiz dedi. Oğlu Medine'nin kapısında durdu Abdullah radıyallahu anh. Ya Resulallah bu adamı buradan geçirmeyeceğim dedi. Bu adam dediği babası.
Bir ensar böyle davranınca çocukları da oyun oynarken hadi be biz haklıyız diyemeye cesaret edemediler. Allah onlardan razı olsun. Dolayısıyla ashab-ı kiram nesil yetiştirdiler, yetiştirebildikleri kadar %100 umduklarına ulaşmadılar, en başta vurguladık. Yetiştirebildikleri kadar yetiştirdiler ama yetiştirdiklerini Allah beğendi. Gerisini boş ver. Gerçi diploma sorunları vardı. Doğru dürüst elbise yok. Ama Allah beğendi onları. Çoğu şehit olarak gitti Rabbine zaten. Ne diploması, kefensiz bile gittiler. Bulduklarını buldular. Her halükarda kardeşler, tekrar en baştaki sözü hatırlatmakta yarar görüyorum. Biz böyle tatmin olmak, bir vaaz dinlemek için filan bunları konuşursak yazık vaktimize. Eksikliklerimizi tespit edip onların üzerinden yol almaya çalışıyor olmamız lazım. Zaten din bunun için öğrenilir. Dosya doldurmak, işte kaset doldurmak için din öğrenecek halimiz yok.